Öncelikle şöyle söyleyeyim, ben her hafta hakemlerle ilgili konuşacak ne zamanım ne de gücüm var. Geçen hafta söyleyeceklerimi söyledim. Yanlış anlaşılmalar da oldu ama söylediklerimin tamamen arkasındayım. Orada gördüğüm hissiyatları, hissettiğim hissiyatları söyledim. Bugünkü hakemin maç yönetimiyle ilgili söyleyecek bir şeyim yok. Sadece çok şaşkınım. Bunu söyleyebilirim. Yabancı VAR hakemiyle ilgili de bu konuda herhangi bir fikrim yok. Kupa statüsüyle ilgili fikrimi söyledim ama her konuyla da ilgili fikrimin olmasına da gerek yok bence. İnşallah Türk futbolu için hayırlısı olur. Hakemlerle ilgili bir kere konuştuk. Bir daha üzerine konuşacak ne gücüm ne zamanım var. Biz bugüne kadar 30-31 tane maç oynadık veya 32 tane maç oynadık. Her gün analiz, her gün antrenman. Gerçekten bununla ilgili gücüm de yok, zamanım da yok. Ben geçen hafta hissettiklerimi söyledim. Bugün de şaşkın olduğumu söyledim. Şunu söylemek istiyorum. Bizi eleştiren insanlar olacak. İşte sosyal medyada konuşanlar olacak. Fanatizm uğruna konuşanlar olacak. Ama bunların hepsi bir gün kaybolacak. Biz de kaybolacağız. Herkes kaybolacak. O yüzden bu sinire, bu agresifliğe, bu nasıl deniyor, ansiyete mi? Ona hiç gerek yok. Yani her şey bir gün kaybolacak, her şey bir gün unutulacak. Ben emekli olacağım, insanlar yaşlanacak ve bu kadar fanatizmin ne kadar gereksiz olduğunu anlayacaklar. Ben tamamen işime odaklanmış, futbola odaklanmış, takımıma odaklanmış bir teknik direktörüm. Ben yanlış anlaşılmasın sözlerim. Ben buralara tırnaklarımla kazıyarak geldim. Yani 5 sene yardımcılık geçmişim var. 5 senedir de teknik adamlık yapıyorum. Kimse bana bunları ödül olarak vermedi. Ben hepsini tırnaklarımla kazıyarak, hak ederek aldığımı düşünüyorum. Gördüğüm o ki, çok sosyal medyayı takip etmiyorum. Gördüğüm o ki benim başarısızlığım bazı kesimleri mutlu edecek. Ama ben bu insanları çok mutlu etmeyi düşünmüyorum. Çalışıp başarılı olmayı düşünüyorum. Tabii ki bu işin içinde başarısızlık da var. Ama ben ekibimle beraber yatıp kalkıp futbola odaklıyım, futbola konsantreyim, takımıma konsantreyim. Benim geçen sene yapmış olduğum 0 puanlı 0 gollü takımı dördüncülüğe getirmem bile bu ülkede basite indiriliyor. O yüzden ben şunu görüyorum ki benim hep başarılı olmam lazım. Benim de kimseyi mutlu edecek düşüncem yok. Mutlu etmek de istemiyorum açıkçası. Ama bu işin ucunda başarısızlık da var. Alırız ceketimizi çıkarız. Başka yerde şansımızı tekrar deneriz. Ama ben doğru yerde doğru kulüpte olduğumu düşünüyorum. Arkamda olan insanları görüyorum. Bana güvenen insanları görüyorum. Oyuncularım bana çok güveniyor. Ben onlara çok güveniyorum. Çünkü biz birbirimizi geliştiriyoruz. Onlar beni daha iyi antrenör yapıyorlar. Ben de onların market değerlerini, oyunculuk Kariyerlerini daha iyi hale getirmeye çalışıyorum. Ben işimle anılmak istiyorum. Hakemler hakkında da bir kere konuştum. Allah nasip ederse sezon sonuna kadar da konuşmak istemiyorum. İnşallah da konuşturmazlar. Ben kimseyi hedef göstermek veya kimseyle de münakaşaya girmek istemiyorum arkadaşlar. Sizlerin görevi yazmak, konuşmak, işte dijital platformlarda, televizyonlarda ben kimseye cevap vererek bir yere gelemem. Ya da bu savaşa girmem sonucunda benim kazanacağım hiçbir şey yok. Burada ben kaybederim. Ben bir savaş istemiyorum veya birileriyle tartışmaya girmek istemiyorum. Ben sadece başarılı olmamın benim kariyerim açısından zaruriyet olduğunu düşünüyorum. Onu gördüm sadece, onu dile getirdim. Maçtan beraberlikle ayrıldık. Statü ilginç ve zor. Şöyle 6 takımlı 3 maçta ilk 2 takımın çıkacağı bana göre biraz garip bir senaryoda Galatasaray'dan alınan puan bizim için çok değerli. Ama benim tahminim 4 grupta en az 2 tanesinde son maçı 4 takım aynı puanla, son maçtan sonra 4 takım aynı puanla veya son maçı 4 takım aynı puanda beraberliğin bile yetebileceği, işte takımların sadece pas yapabileceği bir hale bile gelebilir. İnşallah o hale gelmez. Belki de bir görülen fazla kartla bir takımın kupa dışına itilebileceği bir senaryo da oluşabilir. Çünkü maç sayısı çok az. Yani en azından 4 maç yapın ki bari 2 takım çıksın orada en azından 6 puan, 7 puan veya 8 puan yetebilsin. Garip bir statü. Pazar günü bizim için daha zor. Duarte'nin beklemediğimiz sakatlığı geçen hafta. Bugün oynayan ve her zaman oynayan Ba, Berat, Crespo'nun cezalı durumda olması. Ömer Ali döndü ama daha 90 dakika oynayacak seviyede değil gibi. Serdar'ın sakatlığı şapkadan bir tavşan çıkarmamızı gerektiriyor pazar günü. Evimizde güçlü bir oyunumuz var. Elimizdeki mevcut en iyi 11'i çıkarmaya çalışıp bazı mevkisi olmayan oyuncuları bazı farklı mevkilerde kullanıp tekrar sahada olmayı planlıyoruz. Evimizde güçlü bir oyunumuz var. Bunu oynamak istiyoruz ama bizim için pazar günü daha zor.